Batınilik ne zaman çıktı?
Binli yıllarda.
onuncu asırdan itibaren var. dokuz yüz yılından falan. Hatta daha önce de olduğu söyleniyor da fakat tam yazılmış şeyleri e, onuncu yüzyıldan itibaren elimizde. Ve en temel özelliği Batıniliğin, dolayısıyla İsmaililik, şu bu hepsinin olduğu merkezi otoriteye karşı çıkma.
Hep Şia içinde galiba, değil mi?
Bunlar evet hep.
Sadece Şia ile sınırlamamak lazım.
Ama batınilik
Ee,
Sünni doktrin içinde var mı?
yani Şia Sünni dışı bir şey bu. Yani o şekilde düşünme. Şia'da da var, Sünni'de de var şeyler.
var mı? Ba-
Var tabii, çeşitli batıni mezhepler var. Sünni'de de var.
Hayır, Şia dışı da var. Çok farklı.
Çünkü bunun tam Şia felsefesi değil bu batınilik. Batıniliğin temeli tevildir. Tevil demek e, Kur'an'ı, ayetleri başka türlü yorumlamak demektir. Bu iki yolla yapılır. E, ayeti böyle saçma sapan yorumlarsınız. Buna mana tevili denir. Bir de efendim e, sayılar kullanarak yorumlamaya kalkarsanız bu daha komik olur. Bu da hurufi tevilidir. Yani <clears throat> temel e, şeyi e, Kur'an-ı Kerim'i yorumlamak. Ama çok ters şeylere getirmek ve kendi işlerine e, yarayacak şekilde okumalar yapmak.
Okumalar yani.
E, bu arada efendim e, çok e, mesajlar geliyor. Sorular, özel beyaz piramitler konusu. Mesela ben bu konuyu geçenlerde de söylemişim, bilmiyordum. Yarın akşam Teke Tek Özel'de e, bu konunun en iyi uzmanlarından biri bizimle beraber olacak. Fatih Altaylı ile bendenizin sunacağı Teke Tek Özel'de. Efendim e, Reha Oğuz Türkkan var. E, Reha Oğuz Bey e, bin dokuz yüz kırk dört değil mi? üç Mayıs e, meşhur Türkçüler tutuklamasının Nihal Atsız'la beraber en önemli isimlerinden biriydi. Ee, yarın akşam gelecekler ve hem o günlerden bahsedecekler hem de bu beyaz piramitler içinde neyin nesidir? Efendim Etrüskler Türk müdür? Atlantis uygarlığı nasıl bir muammadır? Ee, bilim adamıdır. O şekilde bir insandır. Bunları konuşacağız.
Atlantis'i bilim olarak na- nasıl yani?
Hayır, Reha Bey, Reha Oğuz Bey bilim adamıdır.
Anladım.
Nasıl anlatacağını bilmiyorum. Onun şeyinden dinleyeceğiz onu.
Yani Atlant olmayan bir kıta üzerine binlerce kitap yazılmış. Yani Atlantis üzerine.
Atlantis, Mu.
Ama bu tür şeyler biliyorsunuz çok ilgi çekiyor böyle.
Tabii çekiyor yani.
İşte uzaylılar mı yaptı, işte Mısırlılar mı gitti vesaire vesaire.
Ya işte bu beyaz piramidi de ben hiç duymamıştım. Bu mailler gelene kadar beyaz piramitler Mısır, şey, Çin'de diyorlar değil mi?
Ben de bilmiyordum. Çin'de diyorlar.
Çin'de diyorlar.
Galiba Google Earth'ten çıkmış bu. İşte yarın, yarın öğreneceğiz.
Yani şimdiye kadar.
Yarın akşam.
Google Earth'ın yeni e, versiyonunu indirdim. İnanılmaz güzel. Yani sokak sokak yürüyebiliyorsunuz biliyor musunuz belli yerlerde.
Paralı mı bedava mı?
Bedava.
Paralısını indirin bir de.
Paralısında mı var?
Tabii pencereden içeriye giriyorsunuz neredeyse. <laughs> Bir de paralısını indirin. Şimdi efendim, hurufilik. Anlat, girelim mi hurufiliğe?
Hurufilik mi? Bence e, şeyle başlayalım. Batinilikle başlayalım.
Batıni.
Batinilikle başlayalım.
Batıniliği buradan daha kolay anlarız. Onun için.
Öyle mi?
Evet.
Hayır çünkü ben böyle hani yeni Platonculuk vesaire eski işte Yunan
Yok yok onlar çok sıkı, onlar değildir. Batınilik uydurukçuluktur. Bu kadar basittir. Hiç felsefe falan aramayın. Adamlar işlerine iki yoldan uydururlar. Daha önce bahsetmiştim galiba. Ee, işte ihtina sırat-ı müstakim. Bize doğru yolu göster. Fatiha suresine geçen. Bu diyor bel kemiğidir diyor. Bel kemiği diyor diktir böyle yere diyor.
yani şey harfleri mi arıyor?
Efendim ay batını yorum yapıyor, uyduruyor. Tevil budur. Ee, bütün e, canlılarda diyor insan hariç hepsinin bel kemiği doksan derecenin altındadır. Bizi tekrar tenasuha yani bir tür reenkarnasyon uğratma, bel kemiğimizi hep dik tut, bizi hayvan olarak dünyaya getirme demek istiyor diyor. Batınilik budur. Yani bunu Platon'la şeyle falan hiç şey yapmayın.
Ben bir de şey okumuştum. Bana bana şu çok enteresan geldi. Ee, iki tür ruh vardır. Birisi iyi, birisi kötü. İyiler e, ışık olacaklar ve e, namütenahi bir şekilde e, sonsuza dek e, evrende var olacaklar.
Hı.
Kötülerse sürekli e, bedenlere girecektir. Yani reenkarne olacaktır gibi düşünceler.
Efendim o yeni bilhassa on dokuzuncu yüzyıldan sonra bu Allan Kardec, Allan Kardec Fransız ispiritizmacı, e, onun kurduğu ekolden sonra başlayan yeni moda o. Ve dikkat ederseniz bu tip kavramlar teknolojiye göre değişir. Yeni bir keşif oldukça izah şekli de değişir. Eskiden e, bunlar işte cindi, şuydu, buydu falan diye anlatılıyordu. Şimdi enerji, nötron, ışık bilmem ne böyle anlatılıyor.
Işık.
Ya benim anlamadığım şu. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bir şeyler çıkarıyorlar ya. ya. Kaç asırdır insanlar bunu okuyor, anlamıyorlar. Yani ki neler geçmiş. Yani ne kadar büyük alimler geçmiş. Yani Yani bizim ya, yani birçok kişinin yanına yaklaşamayacağı çapta büyük alimler. Onlar anlayamıyorlar. Şimdi birisi çıkıyor, burada şu var, burada şu var, burada bu var. Yani fal kitabına döndürüyorlar Kur'an-ı Kerim'i haşa yani böyle.
Hocam bunlar yani.
Ve dediğiniz gibi işinize nasıl çıkıyorsa öyle yani şey anlamayacak. İmam Ebu Hanife anlamayacak. Yani şey anlamayacak.
Evet yani.
Yani birçok büyük alim anlamayacak.
Ya neler uyduruyorlar, neler uyduruyorlar.
Bunlar çözecekler. Tabii şu oluyor dediği gibi bilim geliştikçe mesela bir şey geliyor. Ha, bu atomu gösteriyor.
Evet.
Bu pozitronu gösteriyor. Bu nötronu. Ondan sonra şey, bir de şunu anla, farkında değiller.
Yani Nostradamus'tan farkı yok işte.
Bilim sabit değildir. Devamlı değişir. Siz dine dayarsanız küt diye o teori çöktüğü zaman, şimdi mesela Big Bang modası olduydu. Yani Big Bang, Big Bang teorisi yani o, o çöktüğü zaman ne
Ne? Ha, Big Bang.
Big Bang.
olacak? Ondan sonra yeni bir şey, bu sefer sizin şeyde mi çökecek? Kutsal metinlerinizde mi çökecek? Bunun farkında değiller yani. Yani illa bir şeyle açıklama değil. İman işidir. İman edersen biter. Yani orada sorgulamaya vesaire etmeye gerek yok. Her yeni moda bulundukça, mesela uzayda yeni bir şey bulundukça hemen Kur'an-ı Kerim'de biz keşfettik deyip çıkıyor millet. Yani bana göre çok beyhude bir şey.
Bir de yani malum sizin de o, gösterdiğiniz üzere Arapça bilmeden Kur'an-ı Kerim üzerine yorum yapanlar var.
Yani
Hayır bilsene yani niye yorum yapacak?
evet efendim şimdi
İmam Maturidi görememiş. Yani ondan kaç asır sonra siz mi göreceksiniz yani? Bu kadar enteresan bir şey yani mezhebi, itikat imamı olmuş, mezhebi imamı olmuş kişiler çözer.
işte batınilik aynı zamanda da siyasi bir güç. Başkaldırı daha doğrusu.